İşgal altındaki bir milletin esarettense ölmeyi yeğleyen, son nefesine kadar vatanını savunan sayısız kahramanın yazdığı bağımsızlık destanına minnet ve saygıyla. Bir asır önce yazıldı bu kahramanlık destanı. Dünyada emsali görülmemiş bir direnişin öyküsü. Bir milletin küllerinden yeniden doğuşu. Adapazarı'nı Ankara yoluna bağlayan Sakarya Nehri üzerindeki tahta köprünün yakılış hikayesi. Düşman Anadolu'ya geçmesin diye kendi köprüsünü yakacak kadar cesur bir halkın Yunan mezalimine direnişinde yaşanan acı ve hüzün dolu hatıralar. Kurtuluş Savaşı kahramanı bir babanın oğlu. Kuvayi Mücahitler Derneği Başkanı Doktor Muzaffer Coşkun, bu topraklar kolay kazanılmadı. Üzerinde binlerce şehidimizin kanı var. Bize emanet edilen bu yurdun ve bağımsızlığımızın kıymetini bilmeliyiz. İşte atalarımızın bize bıraktığı bu vatanı korumak ve yaşatmak boynumuzun borcudur diyen Kuvayi Milliye'nin günümüzde yaşayan temsilcisi Muzaffer Coşkun, Adapazarı'nın işgal yıllarını ve halkın düşmanı nasıl destansı bir mücadele ile kovduğunu anlatıyor. Bu vatan, toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Nehirler gazidir, dağlar kahraman, her taşı bir yakut olan bu vatan, can verme sırrına erenlerindir.
21 Haziran Adapazarı'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 100. yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve kahraman silah arkadaşları olmak üzere bağımsızlık uğruna canlarını korkusuzca ortaya koyarak bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz.